Değerli arkadaşlar merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Metin Kürümoğlu hocam. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz üzere geçtiğimiz derslerimizde Edebiyat birinci ünitemizi işlemiştik. Hem bir bütün olarak bir videomuzda hem de parça parça konu konu işlemiştik. Şimdi ünite sonu ölçme değerlendirme sorularımızı e, yapmak için e, bu videomuzda sizlerle beraber oluyoruz. Ünite sonu ölçme değerlendirme e, soruları öncelikle bir parça verilerek bize sorulmuş arkadaşlar ve birinci ve ikinci soruları parçaya göre cevaplandırmamız istenmiş. Değerli arkadaşlar, konumuza geçmeden önce kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için çok teşekkür ederim. Sevgili arkadaşlar, şimdi bu parçamızın hepsini okumayacağım. Videomuzun süresi uzun olmasın diye. Fakat parçada neden bahsedildiğini söyleyeceğiz. Burada resim, heykel, mimari ve müzik eserlerinin kendine özgü bir dilinin olduğu, ancak hepsinin ayrıca konuşma ve yazma dillerine ihtiyaç duyduklarını ifade etmekte ve edebiyatın malzemesinin e, dil olduğunu ve e, edebiyatın daha kapsayıcı bir sanat dalı olduğu üzerinde burada durulmaktadır. Şimdi parçamızı okumuşsunuzdur diye kabul ediyorum ve parçamızın sorularını cevaplıyorum. Şayet okumadıysanız videoyu burada durdurup parçayı okuyalım ve e, kitabımızdan bu e, konuyu işleyelim. Kitabımızı lütfen açalım. Kitabınızı önünüzde e, açık bulunsun ve beraberce yapalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, sorumuz diyor ki edebiyatla diğer güzel sanatların ilişkisi hakkında neler söylenebilir? Şimdi baktığımız zaman değerli arkadaşlar, edebiyat dil ile gerçekleştirilen bir güzel sanatlar unsurudur. Her sanat eserinin bir dili vardır. Fakat bu dil edebiyattaki gibi geniş bir kapsayıcılığa ne değildir? Sahip değildir. Çünkü edebiyat hepsini anlatmaya, hepsini aktarmaya, hepsini e, tanıtmaya vakıf bir e, dil ile gerçekleştirilen, malzemesi dil olan güzel sanatlar etkinliğidir diyoruz edebiyata. Ve değerli arkadaşlar, edebiyat güzel sanatlarla ilişki içinde ve etkileşim içindedir. Birbirlerinden etkilenerek sanat ürünlerini ortaya koyar. Mesela bakın diyor ki sanatlar arası etkileşimin, etkileşimin tarihi serüveninde dilin önemini görmekteyiz. Disiplinler arası etkileşim dil ile sağlanmış, uzak kültürleri tanıma büyük ölçüde yazılı kaynaklar sayesinde olmuştur.
Yine minyatürün İslam sanatında yer bulması on birinci yüzyılda antik kaynaklardan çevrilen eserler sayesinde olmuştur. Yani dil sayesinde olmuştur. Yani edebiyat sayesinde olmuştur. Çünkü e, edebiyatın malzemesi nedir? Dildir. Dil aracılığıyla diğer güzel sanatları da biz ne yapmaktayız? Ee, öğrenmekteyiz ve geçmişten günümüze kadar bu sanatlarla ilgili özellikler dil sayesinde aktarılmış, edebiyat sayesinde günümüze kadar gelmiştir. Bir diğer soruda da e, bütün sanat eserlerinin anahtarı olarak e, düşünülen unsur hakkında neler söylenebilir e, denmiş. Değerli arkadaşlar, e, bütün sanat eserlerinin anahtarı e, olarak düşünülen unsur e, onların bir defa e, bir iletiyi, mesajı etkileyici bir şekilde karşıya ne yapmasıdır? Aktarmasıdır. Burada da edebiyat ön plana çıkmaktadır. Edebiyatta sevgili arkadaşlar dil aracılığıyla, malzemesi dil olan dil aracılığıyla e, bu e, duygu ve düşünceler, temalar aktarılır. E, diğer sanatlarda ise bunların malzemeleri e, türüne göre ne yapmaktadır? Değişmektedir. Mesela mimaride e, taş, değil mi? Mermer, taş, değil mi? E, müzikte nota, e, ondan sonra sevgili öğrencilerim e, resimde boya, değil mi? Bunlar nedir? Malzemedir. Boya, fırça mesela resimde bunu da aktarabiliriz. E, bunlar aracılığıyla, bu malzemeler aracılığıyla sanatçılar ne yapmaktadır? Duygularını, düşüncelerini resim vasıtasıyla e, bir tema etrafında toplayarak aktarmaktadır. Bundan dolayı sevgili arkadaşlar bu sanatçının kendini ifade ediş tarzıdır. Tabii herkes bunu, bu bir sanat eseri olduğu için yaşına, kültür düzeyine, ondan sonra e, bulunduğu konuma göre, e, eğitim düzeyine göre onu farklı şekillerde ne yapar? Algılar arkadaşlar. Hatta bir sanat eserini günün farklı saatlerinde bile e, o sanat eserini izlesek, duysak, görsek, okusak vesaire e, farklı duygular içinde de olacağımız kesindir. Ondan dolayı sanat eserleri bu yönüyle e, öğretici metinlerden farklılık gösterir. Hatırlayın e, ne yapmıştık? Ünitemizin içinde işlemiştik. Şimdi sevgili arkadaşlar e, gene e, bu konuya ek e, yapacak olursak e, metne göre e, en önemli anahtar e, nedir? Dildir ve bu da edebiyatın e, malzemesidir.
Sevgili arkadaşlar, bir diğer sorumuzda da bu parçadan edebiyatın doğuşu ve türlere ayrılışıyla ilgili hangi sonuçlara ulaşılabilir denmiş. Edebiyatın insanın doğayla savaşımına değin arkadaşlar mücadelesinin sürdüğü ifade edilmektedir. Toplumsal gelişime bağlı olarak da edebiyat da türlere ayrılmıştır. Mesela işte ritmik, ezgisel bir vurgu taşır diyor bakın. El, kol hareketleriyle bütünleşir diyor araştırmacılara göre. Bu dil diyor ilk aşamada müzik ve dansla birliktedir. Başka bir deyişle ritmiktir. Ezgisel bir vurgu taşır. El kol hareketleriyle bütünleşir. İşte edebiyatın başlangıcını da bu aşamada aramak gerekir diyor. Çünkü onun anlatım aracı dildir. Yani burada edebiyatın gelişim süreci ne yapılmış? Aktarılmış ve temel anlatım aracının dil olduğu üzerinde durulmuştur. Bu soruda da dört ve altıncı soruları parçaya göre cevaplandırınız denmiş. Değerli öğrencilerim, parçaya baktığımız zaman parçada diyor ki bazıları sanat için sanat ve bazıları da toplum içindir der. Sanat sanat için olduğu zaman dolaylı olarak toplum içinde yararlıdır diyenler de vardır. Ama Atatürk için edebiyat büyük insanlık yolunda uyarıcı, hedeflendirici ve yürütücü olmalıdır. Atatürk gerek sohbetlerinde gerek dikte ettiği direktiflerde edebiyatın toplumun yücelmesi yönünde kullanılmasını istemiştir. Türk çocuğu edebiyat yolundan ulusunun yüceliğini, sağlam karakterli olduğunu öğrenecek, devrimlere bu yoldan bağlanacak ve onu koruyacak. Yine bu yoldan iyi hatip olarak yığınları olumlu yönlerde peşinden sürükleyecek. Atatürk, edebiyatın sadece subjektif duyguları yansıtan bir aristokrasi rehavetine yastıklık etmesine daima karşı olmuştur. Türk kahramanlığını dile getiren Yahya Kemal'i ve sosyal adaletsizliğe isyan eden Tevfik Fikret'i de bunun için sevmiştir. Hürriyet diye kükreyen Namık Kemal'e bunun için gönül vermiştir. Şimdi dördüncü sorumuzda diyor ki metnin ana düşüncesi nedir? Sevgili arkadaşlar, dikkat ettiyseniz burada e, edebiyatın e, sanat için sanat görüşü ve toplum için sanat görüşü e, olarak nitelendirildiğini söyledikten sonra Atatürk'ün bu yoldaki düşüncelerini bize belirtmiş.
Peki Atatürk burada neyi vurgulamış? Bu parçadan hareketle, yani Sadi Borak bakın Atatürk ve edebiyat konulu bir parçadan anlıyor. Edebiyatın büyük insanlık yolunda toplumun yüceltilmesi için kullanılması gereken bir hedefinin olması. Evet. Bakın ne diyor? Edebiyatın toplumun yücelmesi yönünde kullanılmasını istemiştir Atatürk. O zaman Atatürk'e göre edebiyat toplumun yücelmesi yolunda kullanılan bir sanat etkinliğidir. Bunu ana düşünce olarak ifade edebiliriz. Peki metnin yardımcı düşünceleri nelerdir? Bakın Atatürk diyor edebiyatın sadece subjektif duyguları yansıtan bir aristokrasi rehavetine yastıklık etmesine karşıdır. Mesela bu ana düşünceyi destekleyen bir düşünce. Gene Tevfik Fikret ve Namık Kemal'i sevmesi, bu destekleyen bir düşünce. Türk çocuğu edebiyat yolunda ulusunun yüceliğini, sağlam karakterli olduğunu öğrenecek diye devam eden cümlemiz, cümlelerde de ana düşünceyi destekleyen cümlelerdir diyoruz arkadaşlar. Ve diyor ki metinde düşünceyi geliştiren e, yollar nelerdir? Düşünceyi geliştirme yollarından hangileri kullanılmıştır? Sevgili arkadaşlar, her şeyden önce tanık gösterme nedir? Burada kullanılmış alıntı yapma ve örnek verme, örnekleme bu metinde gördüğümüz unsurlar. Şimdi soru şöyle sorulmuş. E, bu parça iletişim unsurları bakımından değerlendirildiğinde aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi sevgili arkadaşlar, öncelikle kaynak kişi belli. Değil mi? Doğan Cüceloğlu burada kaynak kişimiz. Ee, günaydın arkadaşlar ifadesi bir ileti midir? Evet, iletidir. Alıcılar dinleyiciler midir? Evet, bakın hiç yanıt vermiyorlar ancak yüzüne ilgiyle bakıyorlar. Kod Türkçe midir? Evet, bakın burada Türkçe yazılmış. Türkçe söylüyor. Günaydın arkadaşlar. Türkçe bir ifadedir. Kodumuz Türkçedir. E, bağlam oturma düzeni. Yani U şeklindeki oturma düzeni midir? Hayır. Bağlam nedir arkadaşlar? Bu seminerin geçtiği yer, ortam. Neresi bu? Belediye kuruluşu. Belediyenin e, içi, belediyedeki seminer odasıdır. Oturma şekli değildir. Bundan dolayı e, Edirne seçeneği doğru cevaptır diyoruz. İkinci soruya bakıyoruz. Ee, yukarıdaki numaralanmış cümleler anlamlı bir bütün oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi baştan üçüncü olur e, diyor arkadaşlar. E, Adana seçeneği e, doğru cevaptır arkadaşlar. Fakat dil insanların kullandığı herhangi bir vasıtaya benzemez.
Evet, burada e, dilin insanlar arasında anlaşmayı sağlayan tabii bir vasıta olduğunu söylüyoruz. Fertler ve nesiller arasında anlaşma vasıtası olarak iş gördüğünü ifade ediyoruz. Fakat dil insanların kullandığı herhangi bir vasıtaya benzemez arkadaşlar. Bundan dolayı e, üçüncü e, cümle, baştan üçüncü cümle, birinci cümle e, olacak sekizinci soruda. Yani Adana seçeneğini ne yapacağız? E, işaretleyeceğiz. Evet, şimdi gelelim dokuzuncu sorumuza sevgili öğrenciler. Şimdi dokuzuncu sorumuzda diyor ki yukarıdaki açıklamalardan hangisi ayraç içinde verilen kavramla uyuşmamaktadır? Şimdi bakalım, bir dilin yazılı kaynaklarla izlenebilen tarihi gelişimi içinde ayrılmış kollarıdır. Yazı dili demiş. Hayır arkadaşlar, hatırlayın geçen videomuzda da üzerinde durmuştuk. Bir dilin yazılı kaynaklarla izlenebilen tarihi gelişimi içinde ayrılmış kollarına biz ne diyoruz? Şive diyoruz. Bundan dolayı Adana seçeneği doğru cevaptır. Yani yanlış verilmiştir. Diğerleri doğrudur. Sevgili arkadaşlar, şimdi gelelim bir diğer soruya. E, kültürle ilgili Hayati Develi'nin Kültür ve Dil adlı eserinden e, bir metin e, verilmiş ve bu metne göre aşağıdaki cümlelerde diyor boş bırakılan yerlere parçadan uygun kelimeleri yerleştirin. Ben parçayı okuduğunuzu kabul ederek parçayı dolduruyorum. Şimdi beraberce yapıyoruz. Şimdi diyor ki parçada nokta nokta ve nokta nokta üzerinde durmuştur. Arkadaşlar parçayı okuduğumuz zaman ne görüyoruz? Parçada hem kültür hem de dil üzerinde durmuş. O zaman e, birinci boşluğa kültür, V'den sonra da dil kelimesini ne yapabiliriz? Ekleyebiliriz. E, bu parçada kültür ve dilden bahsedilmiştir. E, Bursa seçeneğine gelirsek parçada kültürün nesiller arası aktarımla oluşmasına, C seçeneğinde ise arkadaşlar noktalı yere dil kelimesini getireceğiz. Çünkü parçada dil nesillerin başarılarının sonraki nesillere miras bırakabilmesini, bırakılabilmesini sağlayan bir mekanizma olarak ne yapılmaktadır? Ee, görülmektedir. Ve Ç maddesine geliyoruz. Parçaya göre diyor dil, kültürün nesiller arasındaki aktarımını mümkün kılan dikey bildirişim boyutudur. Demek ki son boşluğa da dikey bildirişim getireceğiz. Bakın parçada buna bir dikkat çekelim. İkincisi ise diyor önceki nesillerin başarı birikimlerini evet tevarüs edebilmeyi mümkün kılan dikey bildirişim boyutudur diyor arkadaşlar. Buraya dikey bildirişim yazmalıyız.
Ve geliyoruz on birinci soruya. Burada bu parçada edebiyat bilim ilişkisiyle ilgili nelere değinilmiştir diyor. Şöyle bir parçamıza bakalım. Coğrafya, fizik, gök bilgisi, sosyoloji, psikoloji, tarih, arkeoloji, felsefe erişebildiği her kaynağa uzanır. Edebiyat yazarı belli sonuçları, bu sonuçlara götüren yöntemi halk için yorumlamak, halka açmak görevlidir. E, açmakla görevlidir bu çeşit edebiyat. Halk diye nitelenenlerse uzman olmayanların okuyucu çevresidir. Edebiyatta yapılan bir dolaylamadır öyleyse. Bilgin önermelerini, bilimsel bir dildeki varsayımları, bilimce pekiştirmeleri, bilim yasalarını tüm sorun bağlamıyla elden geldiğince anlayıp anlatmak, halkça anlaşılmasını sağlamak için kolaylaştırmaktır edebiyatçının başarısı. Nermi Uygur'un İnsan Açısından Edebiyatından alınmış. Bu parçada edebiyat bilim ilişkisiyle ilgili nelere değinmiştir? Değerli arkadaşlar, bilimin edebiyata da kaynaklık ettiğini, edebiyatçının bilimsel verilerden yararlandığını ve edebiyat bilimin halk tarafından anlaşılmasını kolaylaştıran bir etkinlik olduğunu buradan biz ne yapıyoruz? Çıkarabiliyoruz. İlişkili olduğu alanları. on ikinci soruya bakalım. E, diyor ki on ikinci soruda bugün sosyoloji ulus kavramını aynı topraklar üzerinde yaşayan dil, kültür ve ülkü bakımından birlik oluşturan topluluk diye tanımlıyor. Görüldüğü gibi dil hem ulus olmanın temel öğesidir hem de kültür birliğinin en önemli aracı. Edebiyat ise kültür oluşturan başlıca etmenler arasında yer alır. Evet, bu bilimsel gerçekleri o şaşmaz sezgi gücüyle daha o zamanlar görüp kavrayan Atatürk, yaşamı boyunca dil ve edebiyata özel bir önem vermiştir diyor. Bu metni doçent doktor Cahit Kavcar yazmış. Nereden alıntılanmış? Atatürk'ün dil ve edebiyat konusundaki görüşlerinden. Şimdi diyor ki bu parçanın anlatımıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Sevgili arkadaşlar, benzetmeler yapılmış diyor. Hayır. Örneklemelerden yararlanılmıştır. Hayır. Tanımlama yapılmıştır diyor. Evet, ağırlıklı olarak bakın burada bir tanımlama yapıldığını ifade edebiliriz. E, betimlemeye yer verilmiştir. Hayır. Öykülemeye başvurulmuştur. Hayır. Bu bir fikir eseri, görüşler dile getiriliyor. Burada tanımlama yapılmıştır dememiz e, doğrudur sevgili arkadaşlar. Bakın zaten orada diyor ki bugün sosyoloji ulus kavramını, bakın tanıma dikkat et. Aynı topraklar üzerinde yaşayan dil, kültür ve ülkü bakımından birlik oluşturan topluluk diye tanımlıyor. Şimdi e, Tanımlama cümlelerine bu nedir sorusunu sorduğumuz zaman bir yanıt alıyorsak, açıklama alıyorsak bu tanım cümlesidir. Ee, ulus kavramı nedir, ulus nedir dediğimiz zaman bakın tırnak içindeki e, tanımı bize veriyor. Burada e, ağacımıza geliyoruz. Dallanmış ağacımıza e, geliyoruz. Şimdi e, ağacımıza bakalım. Şimdi diyor ki sanat metinleri okuyucuyu bilgilendirmek amacıyla oluşturulur. Öyle miydi arkadaşlar? Hatırlayın diğer dersimizi. Yanlış değil mi? Sanat metinleri neydi? Heyecan vermek, e, duygulandırmak, e, etkilemek değil mi? Gibi amaçları var. E, bundan dolayı sanat metinleri e, okuyucuyu bilgilendirme amacı gütmez. Hangi metinler güdüyordu? Öğretici metinler. Hemen hatırlayalım mı isterseniz? Tarihi metinler, felsefi metinler, bilimsel metinler, gazete çevresinde gelişen metinler ve kişisel hayatı konu edinen metinler. Öyle değil mi? Bunlara biz öğretici metin diyoruz. Bunlardan bilgilendirme alırız. O zaman yeş-, e, yanlış bölümünü ne yapacağız arkadaşlar? E, işaretleyeceğiz. Yanlış bölümünü işaretleyeceğiz. Evet. E, devam edelim. Metinler, sanat metinleri, edebi metinler ve öğretici, bilgilendirici metinler olarak e, ikiye ayrılır. Doğru. Hatırlayın biz de sanat metinleri ve e, öğretici metinler diye ikiye ayırdık. Biraz önce öğretici metinleri söylemiştik. Şimdi sanat metinlerini de bir hatırlayalım. Sanat metinleri ise e, coşku ve heyecan bildiren metinler ve olay çevresinde gelişen e, metinlerdi. Olay çevresinde gelişen metinleri de kendi arasında ikiye ayırıyorduk hatırlarsanız. E, anlatmaya dayalı metinler ve göstermeye dayalı metinler şeklindeydi. O zaman doğru diyelim arkadaşlar. Şöyle yuvarlak içine de almış olalım. Ve e, iletinin özel bir tarzda düzenleniş haline kanal denir diyor. E, dolayısıyla e, kanal denmez. Dolayısıyla e, altıncı çıkış doğru cevaptır sevgili arkadaşlar. E, kanal neydi hatırlayalım. Ses, ışık e, ve benzeri yollarla iletiyi aktarma aracıydı. Öyle değil mi? Hangi kanalla gidiyor? Mesela e, dil kodluyoruz. Biz bunu konuşurken ne yapıyoruz? Ses aracılığıyla değil mi? İletiyoruz e, kıymetli öğrenciler. Evet, kıymetli öğrencilerim, birinci ünite sonu ölçme değerlendirme e, sorularımızı sizlerle beraber çözdük. E, umuyorum kitabımız yanımızdaydı. E, ben de kitabımızı esas alarak e, ve e, sizlere kitabımızın P D F'siyle sunmaya gayret ettim. E, önümüzdeki ders e, yeni konumuzla e, buluşmak dileğiyle hepinize sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın. E, Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.